YouTube'a gezerken böyle bir şey gördüm. Çok tatlı değil mi? Yürüyen köpek. Aa! Kanal hesabı da burada, bakmak isterseniz hemen deniyoruz. Çok merak ettim. Bununla popit yapmıştık ama çöp atmak istemedim. Bunu kullanmak istedim. Ölçülerimiz burada zaten, videoda görürsünüz. Ben yazamadım. Korkuyorum yanlış yazarım diye.
Diye.
Bittikten sonra güzelce kesiyoruz. Oh yeah. Bak köpeğim yürümezse vallahi hepinizi gebertirim ha. Vallahi tellik yürü döverim hepinizi. Tek tek böyle döverim size.
Ya.
Şimdi köpeğimiz buna benziyor. Çok tatlı değil mi ya? İsim koymamız lazım buna. Tipe bir tane isim buldum, Paşa olsun.
Bak.
Tamam. Daha çok fazla sahiplenmek için minik bir kolye yaptım.
Tamam mı?
Evet. <laughs> Pozisyona bak, tipe bak.
Evet, deniyoruz. Evet.
Daha deniyoruz.
Okey.
Sorun yok, zamanımız var. Paşa beni utandırma bak. Herkes izliyor bak.
Hadi göreyim seni.
Bak Paşa bak, beni utandırma bak. Bak herkes izliyor beni bak. Allah'ım ya Rabbim. <sighs> Zamanımız var. Evet. Aha. Aha. Üf, vallahi vallahi oldu. Oldu bu sefer. Tam çok hızlı konuştum. Dedim ki yüzü eksik olduğu için belki de hmm. <laughs> Bence bunu Paşa hak etti.